Bir önceki videomuzda Eyüp bölümünü genel hatlarıyla anlatmış ve Eyüp'ün yaşadığı sıkıntılara bakmış ve Tevrat içerisindeki Eyüp bölümünü anlatmıştık. Bu çalışmada da yine aslında Eyüp'e devam edeceğiz. Eyüp bölümüne bakmaya devam edeceğiz ve bazı ilgi çekici notları aktarmış olacağım. Aslında Eyüp bölümü üzerine çok fazla konuşulabilir. Eyüp bölümüne birçok açıdan bakmak mümkün. Mesela kötülük problemi açısından değerlendirmek mümkün. Kur'an'daki Musa Hızır olayıyla karşılaştırıp analiz etmek mümkün. Ve içindeki birçok ayet de farklı şekillerde değerlendirilebilir, incelenebilir. Şüphesiz bunlar için çok daha fazla çalışmalar gerekiyor ama ben e, bazı noktalarda ilgi çekici bazı notları aktarmış olacağım. En azından benim dikkatimi çeken şeyleri burada anlatmış olacağım inşallah. Ve biz Eyüp bölümüne baktığımızda ilk olarak size aktarmak istediğim not onuncu babı ile ilgili bir durumdur. onuncu babında zira Eyüp yaratılışla ilgili bir takım şeyler söyler. onuncu babın sekiz ve on ikinci ayetleri arasına bakarsak Eyüp yaratılışla ilgili safhaları anlatır. Bunu okuyalım. Mesela dokuzuncu babtan itibaren eğer okursak Eyüp'ün şöyle dediğini görürüz. Lütfen anımsa, balçık gibi bana sen biçim verdin, beni yine toprağıma döndüreceksin. Beni süt gibi dökmedin mi? Peynir gibi katılaştırmadın mı? Bana et ve deri giydirdin. Beni kemiklerle, sinirlerle ördün. Bana yaşam verdin. Şimdi burada ilginç şekilde hem Kur'an ile bir paralellik görüyoruz hem de yaratılışla ilgili çeşitli safhaları anlattığını görüyoruz Eyüp. Bunlar aslında nedir? Altı safhada sayıyor bunları bu bölümde Eyüp. Birincisi balçıktır ki bunu Kur'an'da görürüz. İkincisi su, yani sıvı olarak, bunu süt olarak Eyüp anlatıyor. Bir nevi meniye veya döllenmeye vurgu yapıyor. Üçüncüsü peynir ve katılaştırmadır. Dördüncüsü et ve deri. Beşincisi sinir ve kemikler. Altıncısı da yaşamdır. Biz bunun işte bir benzeri anlatımını Kur'an'da görürüz. Şöyle Kur'an'ı alalım. Ee, Kur'an'da nerede görüyoruz bunu tabii? Kur'an'a baktığımızda yirmi üçüncü surenin on ikinci ayetinden itibaren aynı şekilde anlatıldığını görürüz bu yaratılış safhasının. Şöyledir, bunu da okuyalım. Allah Teala yirmi üçüncü surenin yani Müminun suresinin on ikinci ayetinden itibaren şunları söyler. Andolsun ki insanı çamurdan yani balçıkın özünden yarattık. Sonra onu oğulcuk olarak sağlam bir yere yerleştirdik. Aslında burada alak olarak yani embriyo şeklinde. Sonra o alakı yapışkan olarak yarattık ve yapışkandan bir çiğnemlik et yarattık. Peşinden bir çiğnemlik etten kemikler yarattık. Peşinden de kemiklere et giydirdik.
Ve sonra da ona başka bir yaşam ya da işte buradaki ifadeyle yaratık donanımı verdik. Yani yaşam verdik. Şimdi okuduğum e, meal Hüseyin Atay meali olduğu için biraz bazı ifadeler farklı. Siz başka meallerden de bakabilirsiniz. Ali Bulaç mealini tavsiye ederim. Dolayısıyla Kur'an'da da onu görüyoruz. Yani Eyüp burada bu yaratılış safhalarını nasıl anlatmışsa biz Kur'an'da da bu safhaların aynısını görüyoruz. Yani birincisi balçıktır ki balçıktan yaratılmaya ilişkin Kur'an'da birçok ayet vardır. İkincisi su ve ana rahmidir. Yani e, burada onu sağlam bir yere yerleştirdik derken işte suyla e, döllenmeye vurgu vardır. Sağlam bir yere yerleştirdik derken de ana rahmine vurgu vardır. Üçüncüsü alaktır. Yani pıhtılı, pıhtı vaziyette asılı duran bir şey anlamında katılaştırmaya bu da vurgu vardır. Eyüp'teki gibi. Eyüp'te de bunu e, peynir örneğiyle, yani peynirin katılaşması gibi e, örneklendirmişti. Dördüncüsü çiğnemlik et şeklinde, sonra ete çevirme örneği var. Eyüp bunu et ve deri şeklinde diye tanımlar. Beşinciye baktığımızda kemikler ve kemiklere giydirilen et şeklinde Kur'an'ı tanımladığını görüyoruz. Ve nihayetinde altıncı aşamaya geldiğimizde de yaşamın oluştuğunu görüyoruz biz. Yani e, burada Eyüp'ün yaşam veya yaratılış safhalarını anlattığında balçıktan başlayıp işte yaşamla neticelendirmesi ve aradaki safhaları anlatışı Kur'an ile aynıdır. Altı safhada Eyüp anlatır, altı safhada Kur'an anlatır ve aşamalar da aynıdır zaten. Başka neye bakabiliriz? Burada e, yine aynı bab içerisinde Eyüp'ün şeyden bahsettiğini görürüz. Allah'ın ordularından bahsettiğini görürüz. Orduların dalga dalga üzerime geliyor. Bir de yirmi beşinci babın üçüncü ayetinde yine ordularla ilgili bir ifade var. Şöyle der Eyüp: yüce göklerde düzen kuran odur. Orduları sayılabilir mi? Allah Teala'nın ordularına ilişkin ve burada da yine işte aslında hastalığına bir şekilde sebep olan şeylerin Allah'ın bu görünmez orduları olduğunu söylüyor. Peki biz Kur'an'a baktığımızda Allah Teala'nın ordularına ilişkin bir ifade olup olmadığına baktığımızda ne görüyoruz? O zaman da Müddessir suresinin otuz birinci ayetine bakmamız gerekir. yetmiş dördüncü surenin otuz birinci ayetidir bu. Şöyle denir. Ona da bakalım. yetmiş dördün otuz biri biraz uzunca bir şeydir. Burada aslında biraz meleklere de vurgu var. Ve sonuna doğru şöyle denir. İşte Allah böylece sapmayı dileyene yol verir, doğruyu dileyene de doğru yol gösterir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Bu insanoğluna sadece bir hatırlatıcıdır.
Allah Teala'nın ordularını Allah'tan başka kimse bilmez. Dolayısıyla Eyüp'te ikinci dikkatimizi çeken şey bu ordu benzetmesidir. Kur'an'da Allah Teala Rabbin ordularını Allah'tan başkası kimse bilmezdir. Ve Eyüp bölümünün biz yirmi beşinci babının üçüncü ayetine baktığımızda da yüce göklerde düzen kuran odur, orduları sayılabilir mi diye ve onuncu babın on yedinci ayetinde de orduların dalga dalga üzerime geliyor diye yine Allah'ın ordularına bir gönderme yaptığını görürüz Kur'an'daki gibi. Bir diğeri nedir? Bir diğeri biz on ikinci babın on beşinci ayetinde bir ilginç bir durum görürüz. on ikinci babın on beşinci ayeti, evet. Şöyle der Eyüp bölümünde: suları tutarsa kuraklık olur, salı verirse dünyayı sel götürür. Güç ve zafer ona aittir, aldanan da aldatan da onundur. Dolayısıyla aslında bütün suların Allah'ın kontrolünde olduğuna ilişkin bir bilgi var. Allah Teala bu suları tutarsa başka herhangi bir yerden su gelemez, kuraklık olacaktır. Salı verirse de yani yine kontrole vurgu var. Eğer salı verirse bunu da sel olur. Biz bunu da yine Kur'an'da görürüz. Kur'an'da mesela on birinci surenin kırk dördüncü ayetinde görürüz. Onu da bulup okuyalım. on bir kırk dört tabi bildiğiniz gibi tufanla ilgili, yani Nuh tufanı ile ilgili bir olayın anlatımı içerisinde bunu söyler. Allah Teala şöyle der: Ey yeryüzü suyunu tut ve ey gök sen de suyunu tut denildi. Su çekildi, işte böylece bitirildi. Yani görüyoruz ki suların kontrolü Allah Teala'nın elindedir. Allah ona tut demeyinceye kadar tutmaz. Tut derse tutar, yere de emir verir, su çeker. Bir başka ayet yine altmış yedinci surenin otuz, otuzuncu ayetidir. Orada da şöyle yazar. De ki görmüyor musunuz? Suyunuzu yere batırsa size kim bir su kaynağı getirebilir? Dolayısıyla Kur'an'daki bu vurgularda da yine suya ilişkin, suyun kontrolünün Allah'a ait olduğuna ilişkin çeşitli ifadeleri biz yine Eyüp Peygamber özelinde, Eyüp bölümü özelinde birebir aynı şekliyle görmüş oluruz. Bir diğer ilgi çekici ayet Eyüp bölümünde on dördüncü babın onuncu ayetidir. Şöyle yazar Eyüp bölümünde: İnsan ise ölüp yok olur, son soluğunu verir ve her şey biter. Suya akıp giden göl ya da kuruyan ırmak nasıl çöle dönerse, insan da öyle yatar, bir daha kalkmaz. Gökler yok oluncaya dek uyanmaz, uyandırılmaz. Bir başka ifade de on dokuzuncu babın yirmi beş ve yirmi altıncı ayetidir. Ona da bakalım, yine aynı bağlamdaki ayetlerdir. Oysa ben kurtarıcımın yaşadığını, sonunda yeryüzüne geleceğini biliyorum. Derim yok olduktan sonra yeni bedenimle Tanrı'yı göreceğim.
Ya buralarda da vurgu tabii ahirete yönelik, aslında ölümden sonra yaşama yönelik vurgulardır. Gökler yok oluncaya dek uyanmaz uyandırılmaz diyor insanlar. Kur'an'ın tabiriyle işte kıyamet saatine ilişkin bilgilerdir. Kıyametten sonraya bir, daha doğrusu saatten sonra bir kıyam olur. İnsanlar dirilir. Ve bir de burada işte on dokuzuncu babın yirmi altıncı ayetinde de yeni bedenimle Tanrı'yı göreceğimdir. Yeni bir dirilişe burada vurgu yapar. Kur'an'da ahiretle ilgili bu ayetleri biliyorsunuzdur. Benim çok söylememe gerek yok. Fakat bu yeni bedenle dirilişle ilgili Kur'an'daki bir iki ayete bakalım. Birisi on yedinci surenin kırk dokuzuncu ayetidir. on yedi kırk dokuzda ve onlar biz kemik ve ufantılar olduğumuz zaman doğrusu biz mi yeniden yaratılıp diriltileceğiz derler. Şimdi Allah'ın böyle bir vaadi var. Yani sizler kemik ve toz yığını olsanız bile yeni bir yaratılışla tekrardan yaratılacaksınız. Ve otuz dörde yedi ayetine bakalım. Orada da bir şey var. İnkar edenler derler. Siz dağılıp paramparça olduğunuz zaman yeniden dirileceğinizi haber veren bir adamı size gösterelim mi? Şimdi peygamber geliyor, bir peygamber geliyor ve o yeniden bir yaratılışı vaaz ediyor. Dolayısıyla bu inkar edenlerin ağzından işte size bunu söyleyen bir adamı haber verelim mi? Dalga geçiyorlar. Dolayısıyla Kur'an'da da bu anlamda yeniden yaratılışa, yeniden dirilmeye vurgu olduğunu biz görmüş oluruz. Bir diğer dikkat çekici Eyüp bölümündeki yer on üçüncü babın on altı ve on sekizinci ayetleridir. Burada da aslında şeyi görüyoruz. Yani on altıncı ayette, on üçüncü babın on altıncı ayetinde aslında bu benim kurtuluşum olacaktır. Eyüp peygamber aslında kendi durumunun farkındadır. Her ne kadar şikayet etse, doğru olduğunu dile getirse de bu benim aslında kurtuluşum olacak diye bir içinde ümit var. Bir diğer ilgi çekici ayet on beşinci babın on dördüncü ayetidir. Şöyle denir, bu Elifaz'ın ağzından söylenir. İnsan gerçekten temiz olabilir mi? Kadından doğan biri doğru olabilir mi? Bunu da e, Kur'an'ın aslında on altıncı suresinin altmış birinci ayetinde görürüz benzer bir durumu. Allah Teala şöyle der. on altı altmış bir. Eğer Allah insanları haksızlık yapmalarından ötürü yakalamış olsaydı yeryüzünde bir canlı bırakmazdı. Bu ifadeler insanın doğal olarak bir kötülük eğilimi içerisinde olduğunu ve kimsenin aslında temiz olmadığını, suçsuz sayılmadığını gösteren ayetlerden birisidir. Eğer Allah Teala insanların yaptıklarından dolayı olsaydı hiç kimseyi bırakmazdı. Dolayısıyla aslında hepimizde bir suç unsuru var. Hepimizin yok edileceği veya şöyle diyebiliriz, Allah Teala'nın gözünde hiçbirimiz kusursuz değiliz. Bu anlamda eğer o yönde bir helaka gitmiş olsaydı Allah Teala hepimizi helak ederdi. Bu da Eyüp bölümünde Kur'an'la paralellik gösteren ayetlerden birisidir. Bir diğeri on dokuzuncu babın on yedi ve yirmi altıncı ayetidir.
Aslında yirmi altıyı bu tekrar diriliş anlamında söyledik. Ha, sadece bu on yedinci ayette soluğum karımı tiksindiriyor diye bir ifadesi var. O dikkatimi çekmiş. Biliyorsunuz bir önceki videoda karısının Eyüp'e ne söylediğini aktarmıştım. Yani Eyüp bunca başına gelen olaylar, sıkıntılar, dertler, belalar ve afetlerden sonra her şey yok oluyor. Buna rağmen doğruluğundan ayrılmaz. Karısı buna karşılık tabi dalga geçer. Sen hala Allah Allah diyorsun. Hala doğru olmaya çalışıyorsun. Allah'a küfret bari öl filan der. Burada da yine karısına ilişkin başka bir bilgiyi görüyoruz. Demek ki karısı onun hastalığından kaynaklanan o durumundan bile rahatsız. Soluğundan tiksiniyor diye Eyüp'ün ifadelerini görüyoruz. Karısı anlaşılan hoş bir kadın değilmiş bu anlamda. Bir diğeri yirmi birinci babın yedi ve dokuzuncu ayetleridir. Bu da ilginçtir aslında. Kötüler niçin yaşıyor? Eyüp'ün şikayetlerinden bazı sözcüklerdir bunlar. Yaşlandıkça güçleri artıyor, çocukları sapasağlam çevrelerinde, soyları gözlerinin önünde. Evleri güvenlik içinde, korkudan uzak, Tanrı'nın sopası onlara dokunmuyor diye şikayet ediyor. Peki bu sadece zannediyor musunuz ki Eyüp'e özel bir şikayet? Aslında izlerini biz Kur'an'da görürüz. Mesela on dördüncü surenin kırk ikinci ayetine bakalım. Sakın Allah'ı haksızlık edenlerin işlediklerinden habersiz sanma. Bu hitaplar kime peki? Elbette Muhammed Nebi'ye, Muhammed Peygamber'e, Peygamberimize. Şüphesiz o gözlerin kapaklarını kırpmaksızın bakılacağı güne kadar onları ertelemektedir. Bakın aynı ifadeler öyle ki e, Muhammed Peygamber'in de Muhammed Nebi'nin de bununla ilgili herhalde kafasında bir şüphe oluşmuş ki Allah Teala onu tatmin etmeye, kalbini yatıştırmaya çalışıyor. Sakın Allah'a Allah'ı haksızlık edenlerin işlediklerinden habersiz sanma diyor. Allah Teala biliyor diyor onları. Başka nerede var? üçüncü surenin yüz doksan altıncı ayetinde var. Şöyle yazar. yüz doksan altı ve yüz doksan yediye bakalım. yüz doksan altıncı ayet üçüncü sure Ali İmran. İnkar edenlerin memleketleri dolaşmaları seni aldatmasın. Yani inkar edenlerin, kafirlerin bu dolaşmaları, oraya buraya gitmeleri, rahatlık içerisinde olmaları seni aldatmasın. Yine peygambere hitaptır. Bu azıcık bir faydalanmadır. Sonra varacakları yer cehennemdir. Ne kötü döşenmiş bir yerdir. Şimdi Eyüp'ün içerisindeki bu şüpheler ve bu gördüğü, yani gördüğüne göre bir şeyler söylüyor çünkü Eyüp. Bunlar büyük olasılıkla peygamberimizin de içine doğan şüpheler. Yani bunca kötü insanlar veya adaletsizlik var fakat bunlar refah içerisinde. Belki birçoğu öylelikle gidiyorlar bu dünyadan. Başlarına da hiç problemli şeyler belki de gelmeden, yani e, sıkıntılara belki de düşmeden bu şeylerin, hani salih insanların belki Başlarına gelen şeyler onların başlarına gelmeden belki birçokları gidiyor. Fakat Allah Teala diyor ki sen ona bakma. Bu azıcık bir faydalanmadır ve ben onların hepsini biliyorum. Hepsi benim bilgimin içerisinde. İşte yani buradaki Eyüp'ün bu kötülerle ilgili olan şikayeti aynı minvaldeki olaylar. Dolayısıyla Eyüp'ün bu isyanına da bizim böyle başka türlü bakmamızı gerektirecek bir durum değil. Bunlar çünkü peygamber de olsa insanlar ve içlerinde bu tür şüpheler oluyor. Hatırlayın, Kur'an'da bir ayet var. Diyor ki peygamber ve müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyorlardı öyle ki. Ya bu tür şeyler oluyor. Şüpheler, kalplerinde o düşünceler. Bunlar olağan şeyler. Zira onlar da insanlar. Bir diğer şey yirmi altıncı babın yirmi yirmi altıncı babın yedinci ayeti. Bu da ilginçtir. Bununla da bitirmiş olalım. O boşluğun üzerine kuzey göklerini yayar, hiçliğin üzerine dünyayı asar der. Bu da müthiştir. Hiçlik dediği şey boşluk aslında. Yani dünyanın aslında boşlukta durduğunu söyleyen bir ayettir bu ve bundan işte binlerce yıl öncesine ait çok ilginç bir bilgidir. Eyüp o dönemden bu bilgiye sahip, dünyanın hiçliğin üzerinde durduğunu, boşlukta duran bir küre olarak tarif eder. Şimdilik Eyüp'le ilgili dikkatimi çeken şeyler bunlar olarak söyleyeyim. Dediğim gibi birkaç ayet aslında daha var. Fakat onlar da inşallah bir sonraki videoya belki anlatırız. Görüşmek üzere inşallah başka bir videoda. Şimdilik selamlar.